Rahmeti, bereketi ve mağfiretiyle Türk İslam alemini kuşatan, sevginin, kardeşliğin, birlik ve beraberliğin vücut bulmasına vesile olan üç ayların başlangıcını idrak edeceğimiz Regaip Kandili, Türk İslam alemi tarafından mübarek ve anlamlı bir gece oluşu sebebiyle her yıl olduğu gibi bu yılda coşku, sevinç ve hoşgörü içerisinde kutlanacaktır. Komşularımızın ve İslam aleminin içine düşmüş olduğu bunalımların, vahşetin, ızdırabın ve kötü günlerin bu gece vesilesiyle ortadan kalkması en önemli dileğimizdir. Yüce dinimizin her vecibesi bütün insanlığı kucaklamak, onları Allah'ın yarattığı sebebiyle eşrefül mahlukat olarak görmek ve Müslüman Müslümanın kardeşi ölçüsünden hareket ederek sevginin ve muhabbetin kabul görmesini sağlamak herkesin başlıca görevi olmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle mübarek Regaip Kandili'nin başta Sivaslı hemşehrilerim olmak üzere Türk İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muammer Demirci, yirmi beşinci dönem Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Milletvekili Adayı.